Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash of Clans klan savaşlarını çekeceğiz. Bakalım klan savaş durumu nedir? 13 13 7 saldırıda 13 yıldız almışız. 6 saldırıda 13 yıldız almışlar. Görünüşe göre onlar bizden daha iyi. Bakalım yıkıma 9'a 90, 48'e 50. Bakalım onların saldırılarında Mehmet'ten bir yıldız almış. Mehmet abimizden bakalım. Ben de saldıracağım. Saldıracağım kişi de 89 level. Nasıl yeneceğim çok merak ediyorum. Şansımı deneyeceğim. Golem saldırısı yapmış. Okçu kraliçe, barbar kral, Pekkalar. Biraz hızlandıralım. Abi bu Pekka golemler içeride mi? Gördüğünüz gibi belediye binasını rahatlıkla aldı. İki yıldız zor gibi gözüküyor. Tüm her şeyini kullanmış. %44, %45 ve %46'da kalmış. Şükür. Bizim için iyi ama onlar için kötü. İşte bakalım dördüncümüz olan saldırılar. Biz tamamen kısalım. Öldürmüş. Devleri salmış. Arkadan büyücüler. Duvar kıran. Galiba arkadan tek salacak. Biraz hızlandıralım. Belediye binasına PK'lar girecek mi? İçeri doğru girdiler. Barbarkan özel gücünü kullanmadı da. Belediye binasını rahatlıkla aldı. 3 yıldız. Zor.
3 yıldız olmadı. Evet. Pekka ölmeyeydi ama öldü. Belki 3 yıldız olurdu ama olmadı. Bakalım başka olan 5.'ye üçlemişler. Ejder saldırısı yapmış. Rahatlıkla 3 yıldızı klanına temiz bir şekilde kazandırmış. Bir de 8.mize ve 10.muza yapılan saldırılardan sonra derseniz ben saldırayım, bakalım nasıl bir saldırı olacak. Pek umudum yok yıldız için ama şansımı deneyeceğim. İçeri doğru girmiş. Büyücülerle beraber belediye binasını almış. Kenardaki okçulardan savunması kalmamış ve 3 yıldızını almış. 10. olan bir saldırıyı da izleyelim. Önce klan kalesini halletmiş. Rahatlıkla dev önlerinden gitmiş. 3 yıldız kenardaki savunma devlerle uğraşırken şifacılar arkadan salmış. Bu arada kenardaki okçular etrafı gizli toplamış öyle. 3 yıldızı almış. Şimdi ben saldırayım. 3. 89 level. Zor gözüküyor ama ejder saldırısı gibi bir şey yapacağım. Şunu 3 yıldırımla beraber yıkıp şuradan 10.000. 2 balon şuradan salacağım. 10.000'nin şunu yıkmasını umuyorum. Yıkarsa şuradan da 8 ejder salıp valla bakalım ne olur diye çok da merak ediyorum. Klan kalemi bir şey almadım zaten. Saate geç olmuş, bu saatte açık olmaz kimse. Dilerseniz saldıralım. Bakalım neler olacak.
3 yıldırım önce dediğimiz gibi şuna vuralım. Evet, şimdi şuradan 10 biniciyi, evet. Hadi. Yok edin şu hava savunmasını. Hadi hadi. Evet, işte bu. 7 ejderim varmış. 7 ejderi de şuradan saldım mı? Hadi bakalım neler olacak, göreceğiz hep birlikte inşallah. Hadi ejderlerim benim. Hadi canlarım. Umduğum gibi her şey gitti. Acaba az ejderden sebep kaybedebilir miyim diye düşünüyorum ama iki tane ejderim, evet, şu hava savunmasını aldı. Artık ejderlerimi çok tehdit eden bir şeyin bulunmadılar ama savunmaları son. O yandan bir tehlikemiz de var. Evet, 3 yıldız olmaz. Savunması son olduğu için. Bir yıldız bile zor alırız gibi geliyor bana. Ama 2 yıldız belki olabilir. Ejderlerin akıllılığına bağladım artık bunu. Şuradaki bir ejderim şuradan belediye binasına giderse dışarıdan şu ejder toplarsa 2 yıldızı çok iyi olur. Sonra benim Barbar Kral'a 9 seviye Barbar Kral kapıştı ve olacağı gibi, evet, şu ejder öldü. Bakalım, hala umudum var. Evet, ejderin akıllılığı bu kadarmış. Bir yıldız da olmadı. Maalesef %46 ile 89 levelden ancak bu kadar oluyormuş arkadaşlar. Dilerseniz bizim yaptığımız saldırıları da görelim. Bu arada rakip klan bir level ama epey güçlüler. Şunlar 93-89 ama klanlardan 2 kişi çıkmış. Bizim için iyi bir şey olabilir. Şu 3 beni epey zorladı. Diğer saldırımda galiba 5'e saldırırım ama 5'te 2 yıldız almışlar. Bakalım bizim saldırılarımızı gösterelim. Hızlandıralım. Saldırdığım kişi benden acayip fena güçlüydü. Gördüğünüz gibi zaten saldıran kişi de Mehmet abi 92 level saldırmış ve rahatlıkla sanırım 3 level 3 yıldızı almış. Ellerine sağlık diyoruz. Bir de 5. yapılan saldırı Burak tarafından izleyelim.
Evet arkadaşlar, ilk part burada bitiyor. İkinci partta görüşmek üzere.